Ablam bir şey mi oldu? Hazar Bey'im nasıl?
Hala yoğun bakımda. Ben Reyhan'ı aradım telefonla ama ulaşamadım. Sonra Gül'ü merak ettim. Gül nasıl? İyi mi?
Gül. Gül daha iyi. Biz şimdi konağa geldik. Reyhan aldı şimdi onu. Dolaştırıp gönlünü eyledikten sonra bırakacak. Kendi hastaneye geri dönecek.
Ben sabah telefonda konuşmuştum Reyhan'la ama... Melike, Reyhan nasıl?
Ne kadar iyi olunabilirse o kadar iyi abla. Kardeşi için tutuyor kendini.
Tamam. Hadi ben sonra yine ararım. Allah'a emanet olun.
Siz de ablam, siz de. Allah Hazar Bey'imle birlikte buraya döndüğünüzü göstersin inşallah.
Amin Melike, amin.
Gül Hanım nasılmış?
İyiymiş. Reyhan avutmak için alıp dışarı çıkarmış ablasıyla beraber.
Ha, geçmiş olsun. Eltim. Çok geçmiş olsun. Daha önce gelecektim ama durumumu biliyorsun.
Sağ olasın Handan.
Handan, niye geldin kızım sen bu haline?
Daha da dayanamadım ki baba. Abim içeride, hepiniz buradasınız. Benim aklım sizde. Merak etme, çok kalmayacağım. Cihan'ım.
Tamam. Hadi geç otur, yorulma.
Evet, geç kuzum.
Aa, baloncu amca.
Gül uzaklaşma.
Biliyorum bu yüzüğü parmağından çıkarıp atan sen değildin. Ama yine de ne bileyim. Sanki yüreğimi söküp fırlatmışlar gibi hissettim. Evet. Ben bu yüzüğü tekrar parmağına takmanı istiyorum. Onu bir daha hiç çıkartmamanı istiyorum.
Yapamam. Yaşadığımız onca şeyden sonra babam ölüm döşeğinde canıyla savaşırken, annem böyle kahrolmuşken yapamam bir.
Eğer babam ölürse... Anla beni.
Babanı benim itmediğimi biliyorsun ya. Ben gözlerinde hala bana olan inancın var olduğunu görebiliyorum.
Babamı şimdi sen itmedin. Peki sonra? Bugün değil ama bir gün inandığın intikamını almayacak mısın?
Ben sana vazgeçmek için söz veremem.
Biliyorum. Biliyorum bizi ayıran uçurum da bu. Sen inandığın intikamını çiğnemedikçe, bana bunun için söz vermedikçe ben o yüzüğü parmağıma takamam Miran.
Benim sana verebileceğim tek söz, senin de benim de ikna olduğum gerçek ortaya çıkana kadar beklemek.
Ne demek bu?
Sadece gerçeğin peşine düşeceğim demek Reyyan. Bu gerçek belki babanın masumiyetidir. Belki de değildir. Ama sana söz veriyorum. Bu gerçek ortaya çıkana kadar hiçbir şey yapmayacağım. Eğer babanın gerçekten masum olduğuna inanıyorsan,
İnanıyorum.
o zaman o güne kadar bunun üstünde taşı. Çünkü eğer bu doğruysa bizi boşu boşuna bir ömür ayrı tutmuş olacaksın. Gerçeğe inanırsan doğru olur. Bana olan inancını kelimelerle değil, yüreğinle göster. Sevginle göster. Beni sensiz bırakmayarak göster. Bende onu yapacak yürek var. Peki sende var mı? Sana söz veriyorum. İkimiz de aynı gerçeğe inanana kadar hiçbir şey yapmayacağım.
Benim babam masum Miran. Ortaya çıkacak tek gerçek bu. Ben babamın katil olmadığını biliyorum. Sen de buna inandığında aşmaya çalıştığımız engeller için verdiğimiz bütün mücadele karşılığını bulacak. İşte o zaman aramızda hiçbir uçurum kalmayacak. O zamana kadar da o yüzük parmağımda değil. Ama burada kalacak. Bunu parmağıma takacağım zamanı sen göstereceksin Miran. Gül! Gül nerede?
Buralardadır.
Miran küçücük çocuk nereye gidecek?
Dur tamam, sakin ol Reyyan.
Gül!
Gül!
Gül ablacığım!
Babacığım ne olur ölme babacığım. Herkes bana yalan söyledi. Baban iyileşecek dediler. Ama sen ölecekmişsin. Babacığım ne olur ölme. Çocuklar. Ben hastanenin yerini arıyorum. Nerede olduğunu biliyor musunuz? Babam orada.
Bak orada, ileride sağda.
Teşekkür ederim.
Gül! Allah'ım nereye gider? Ya başına bir şey gelirse?
Gelmeyecek Reyyan, sakin ol. Gül akıllı çocuktur. Hastanenin yakınında olduğumuzu biliyor. Kesin hastaneye gitmiştir. Gel, gel oraya bakalım, gel.
Allah'cığım inşallah ben gelene kadar iyileştirmişsindir babamı.
Beni görünce çok sevinecek. Bana yardım eder misin? Babamı arıyorum da.
Babanın mı? Baban kim? Adı ne?
Hazar Şadoğlu. Hasta olduğu için burada kalıyor. Annem de ona bakıyor. Beni babama götürür müsün?
Gel, gel. Bulalım babanı.
Bu çiftlik her zaman uğursuz geldi bize. Her zaman. Dün de bugün de. Bir hayırlısıyla taşınsaydık oradan.
Kocamın başına gelenler çiftliğin uğursuzluğundan mı? Sen hala taş duvara kapıya mı buluyorsun kabahati? Bunun çiftliğin uğursuzluğuyla alakası yok. Hala anlamadın mı? Biz seninle Azize Aslan Bey'in öfkesinin kurbanlarıyız. Gül daha küçücük. Karnındaki babasını görebilecek mi bilmiyoruz. Sen hala taşı toprağa suçluyorsun. Ya Hazar Bey'e bir şey olursa ben nasıl anlatırım babam bir hiç yüzünden öldü diye? Ben Gül'e ne derim? Ya hangi birine kıyayım ben? Ya kocam toprak olup giderse?
Gelin hanım, ne sen bunu söylemiş ol ne de ben duymuş olayım. Benim oğlum yaşayacak aslanlar gibi. Onu bırakmayacağım. Ha? Azayla bir can lazımsa onu da ben vereceğim. Anladın? Ama oğlumu bırakmayacağım.
Benim babam ölecek mi?
Gül Hanım.
Gül. Ya anne!
Abim, kim getirdi, sen nasıl geldin?
Kendim geldim. Babam nerede?
Nasıl kendin geldin kızım?
Ne demek kendim geldim annem? Ablan nerede? Kim getirdi seni? Ay çıldıracağım. Söyle.
Neden bana kızıyorsun?
Yok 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 yok. Annem kızmadım ben. Hiç kızar mıyım sana? Sadece çok korktum anne. Çok korktum.
Sana kızar mıyız dedem? Ha? Hiç kızar mıyız sana?
Ama herkes bana yalan söyledi. Ablamla birini duydum. Babam ölürse ben ne yaparım dedi. Benim babam ölecek mi? Doğru söyleyin.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.